Solid Edge teknik resimde alan tarama özelliği son derece kolaydır. İlk olarak şuradaki gereksiz çizgileri trim komutuyla siliyoruz. Daha sonra bu ara bölümü taramak istiyoruz. Tarama komutumuz fill. Kapalı alanı tıkladığınız zaman otomatikman algılayacak ve orayı tarayacaktır. Bunu editlemek son derece kolaydır. Select'e tıkladıktan sonra editleyeceğimiz yüzeye tıklayıp bunun üzerinde değişiklik yapmamız gayet mümkündür. İstediğimiz tarama şekline çevirebiliriz. Burada bir sürü tarama şekli mevcut. Bunun rengini değiştirebiliriz. İstediğimiz renge çevirebiliriz. Ben şu an mavi yaptım. Bakın şu an mavi. Select'le tıkladıktan sonra aradaki boşlukları da spacing ile değiştirebiliriz. Bu diğer programlarda pek mümkün olmayan bir özellik. Ben on diyorum. Gördüğünüz gibi on olarak açtı. Ayrıca yine diğer programlarda olmayan bir özellik. Siz herhangi bir şeyi değiştirdiğinizde tarama bozulur. Bakın Solid Edge teknik resimde ise taramayı bozmadan üzerinde değişiklik yapabilirsiniz. Bu sayede zaman kaybını da engellemiş olursunuz.